Meral, başka bir renk seçseydin keşke. Yani bütün evle aynı renk oldu o da.
Ya olsun. Odayı bulmuşum, rengi kusur kalsın annem ya. Ya benim ilk defa odam oldu biliyor musun? Ya senin sayende.
Bir tanem benim.
Aa pardon, ikinci.
İkinci mi?
Evet. Ya ben küçükken bir aile almıştı beni. Ya beş yaşındaydım. Ya bir hafta falan kaldım ama. Köpekleri kıskanıp bana saldırınca yurda geri bıraktılar beni. Anne ne oldu? Kötü bir şey mi söyledim ben?
Yok anneciğim. Söylemedin. Söylemedin. Artık her şey geçti, tamam mı? Burası bizim ikimizin evi. Artık bir evim var. Düşünme bunları. Tamam.
Ya anne ben sana çok güveniyorum. Sen beni hayal kırıklığına uğratmazsın. Bir daha üzülme tamam mı? Ben bir daha acıklı şeyler anlatmayacağım.
Hadi.
Oluyor mu?
Çok güzel oluyor. Bak içine sinmezse değiştiririz yine, olur mu?
Ya önemli değil.